Mustafa görüyor musun? Bak ne kadar centilmen. Rakibine yardım ediyor.
O sağa sola geri ileri geri gitmesi için.
Görüyorsun değil mi? Görüyor musun? Bak şu kabalığın içinde ne kadar bir incelik yatıyor ya.
Alkış, alkış.
Alkış, alkış.
Özçay, Özçay'ı alkışlıyoruz.
Evet, evet, evet.
Yürü lan Özçay.
Söz töre nereden atıyor?
Yürüdükten sonra kardeşim hadi.
Nereden atıyor? Hepsini birbirine <laughs> her her biri bir bir Özçağ hepsi birbirine girecek buradan ama.
Şeyin karşısına. Dudun hizasına bak, hiçbir şey olmaz abi. Yok abi, sen usta atıyor burada ya.
Dur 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 o zaman dur ustam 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 ustam. <laughs>
Kaçık.
Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Ölçe yavaş.
Evet. Özçağ'ın Özçağ'ın balık macerası daha birinci <laughs> atışta bitti.
O, o kamış çok hassas dedim ben. Dur lastik tarafı.
Ha, Özçağ, Özçağ neyi kırıldı Özçağ? <laughs> Evet.
Arkadaş o kadar dedik.
Bakın, bakın ucuz ucuz etin yanisi olmaz.
Aldı. Görüyoruz. İşte bu kadar.
Evet, evet nasıl?
Bak. Ha bak. Hop.
<laughs>
Abi bu burada kalmaz.
Kardeş sen
Bu kan, bu kan aktı.
Tamam. Bu <laughs>
İntikamım kötü olacak. Sözümüz senettir. Gereken neyse yapılır.
Tamam ha işte bu.
Balığı ne yapıyorsun? Yemliyorsun değil mi?
Benim rat çalışmıyordu. Benim kamış. Bununki kırıkmış. <laughs> Benim gene çalışmıyor. Senin kırık.
Bir de yerisini de değiştirdiydi. <laughs> Mustafa adamdaki keyfi görüyor musun ya?
aslan görünüyor.
Baksana şu, şu balık, şu şöyle güzel balık yakalanır mı ya? Gördün mü sen hiç Mustafa'ya bak.
Abi ben balıkçı
Bak canım. Zile bak yanında. <laughs> O sallama elinde. Her an hazır çekmeye yatarak. Sebep neden yatarak Özçağ'cığım?
Abi bir haftada belim ağrıyordu. Hala düzelmedi. E, balık keyfinden de geri kalamazdım. Tercihimi balıktan yana kullandım.
Mustafa'cığım sen bu e, keyif için mi balığa geliyorsun? Yoksa balık yakalamak için mi?
Balığın olmadığını hepimiz biliyoruz.
Heh, heh. Balığın olmadığını hepimiz biliyoruz ama şu keyif, şu zevk her şeye değer değil mi Mustafa?
Bir de duman üstümüze gelmese.
<laughs> Geçen hafta Özçay'dı. <coughs> Bu sefer Ertuğrul, Ertuğrul oturuşa bak, oturuşa bak.
Ya Özçağ da olsa iyiydi ama yok.
Özçağ karların içinde şimdi.
Karıların mı?
Karların yanlış anlaşılmasın. Ertuğrul çok romantiksin yağmurda. <laughs> Nereden geldi bu yağmur ya?
Anlamadım abi. Islanmaktan iyidir bu.
İyidir. <laughs> En pratik çözüm. Ne koydun kafana <laughs> Özçağ?
Abi sinüzitim var. Saçım ıslanmasın dedim.
Tartılma ıslansın.
<laughs>
O da da saçma ıslandı.
Ama ne tatlı yağıyor.
Abi.
Özlemişiz lan kaç kaç aydır yağmuru.
Tatlı mı yağıyor?
Baksana.
Buradan ara, arabaya çıkak abi.
<laughs>
Buradan arabaya çıkak abi. Bunlar dursun, bunlar ıslanmaya ıslanmıyor.
Bence de. Şimdi bir de biz Mustafa ile ikimiz özellikle artık yaşlanıyoruz. Bu konuda performansımız düşüyor. Gençlere <laughs> ya yanlış anlaşılmasın performans deyince de. <laughs> Ee, balık konusunda sizin gibi daha çok mücadele edemiyoruz. Biz artık geri işle, geri hizmetlerde biz <laughs> yatmıyorsun, uyumuyorsun Mustafa ya, Allah Allah.
Must, must.
Evet.
Performansın düştüğü doğru.
Bu açıdan değil yalnız. Yanlış anlaşılmasın. Ee, huşu içinde balık avımızı gerçekleştireceğiz. Öz, Özçağ'cığım sen ne diyorsun? Bugün yüzün gülüyor bugün.
Abi ben besmele çekerek yola çıktım. <laughs>
Bak, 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 bak.
İyi geçecek.
Kim kimin şey olduğu belli oldu artık Ertuğrul. Bak görüyor musun? Nasıl yola çıkıyormuş. Besmelesiz yola çıkıyormuş. Seni gidi seni var ya. Koynumuzda yılan beslemişiz.
Allah Allah nidalarıyla.
Elham, elham, elhamdülillah ayetel kürsü okumadan yola çıkmam ben.
Ne mutlu sana canım. Allah Allah kabul etsin. Allah Allah yardımcımız olsun.
Bak hele biz birimize biz birimize beş katar, ikimize okuruz öyle.
Ayet-el Kürsi okurken ama abi Ertuğrul R'leri söyleyemiyor.
He.
Dua tam olmuyor <laughs> yani oradan kalıyor.
O Allah'ın Allah'ını biliyor.
O, o, o onun onun e, Rabbim niyetini bilir inşallah.
Sen rahatına bak.
De bakayım şimdi Öz, Ö, Özçağ. Sen sen e, niye heyecanlanıyorsun ve heyecan,
Heyecanlanıyormuş abi. Vallahi geleceği zaman geleceği gecesinde heyecan basıyormuş.
heyecan uyuyamıyormuş.
Sanki yarın evlenecek kardeşim.
<laughs> Ne diyorsun şimdi Özçağ buna yani? Bu kadar mı lan?
Vallahi bir şey oluyor abi, bilmiyorum.
Ne oluyor?
Uyku uyuyamıyorum ya.
Hormonların mı çalışıyor yoksa aktif bir şekilde?
Allah bir kere çalışıyor.
<laughs> Lan oğlum çok tehlikelisin lan sen. <laughs> Ertuğrul bir de bir de balığa geleceğimiz zaman oluyor bu olaylar yani.
Çay nerede çay?
Uyuyamıyormuş.
Çay nerede abi?
Yani şeyi bulduk abi. Ben suçluyu buldum sonunda. <laughs> Ö, ö, ama Özçağ <laughs> e, Cristiano Ronaldo'nun sana özel selamları var takipçimiz.
Almak lazım abi. Çok sevdim ya onu. O kimse var ya.
<laughs>
Yemin ediyorum. Muhakkak bekliyorum ya.
E,
Gelsin çayımız güzel, çayımızı içsin ya. Kendi içemiyor herhalde. Sürekli çay üzerinden yorum yapıyor. Gelsin çayımızı içsin ya.
çay, kahve, e, doğa çok güzel.
Kahve.
<laughs> Yine balık yok diyor.
Ya.
Yani biz dostlar.
Gelsin, gelsin kendi burada tutsun, bize öğretsin ya.
Oğlum sen yıllardır çözemeyenlere ders niteliğinde cevap vermiş. Hayırdır sen iki videoda çözmüş işte, daha ne olsun.
<laughs>
Helal olsun, kafa çalışıyor.